Sete'den herkese selam. Şu anda Sete mezarlığındayız. Sete mezarlığın bir bölümünde Alman şehitliği var. Bu şehitlik, burası askeri mezarlık daha doğrusu. Alman, iki Alman bayrağı ve Çanakkale Savaşı'nda esir alınan Alman askerleri için yapılmış bir şehitlik. Hemen yan tarafında da ve üst tarafında Fransız askerleri, Fransız şehitleri yer alıyor. Ama burada Alman müttefiki olan Osmanlı ordusuna mensup beş asker de Almanlarla beraber Çanakkale'den buraya esir olarak getirilmiş. Fakat kısa bir süre sonra nedeni belirsiz bir hastalıktan dolayı mı, başka bir olaydan mı dolayı bilinmiyor. Ölüm tarihleri bazılarının üstünde yok ama üç tanesi, pardon iki tanesi bin dokuz yüz on sekiz yılında dört gün arayla dokuzuncu ayda, yani Eylül ayında vefat ediyor. Ve bu askerlerin kim oldukları, aileleri büyük bir ihtimalle bunları bilmiyor. Burada kendi başlarına kimsesiz vatanları için ölüp gidiyorlar. Tesadüf eseri olarak Sete'yi gezerken bunlara rastladım. Bu beş askerimiz için herhangi bir Türk bayrağı da yok. Türk temsilcilikleri acaba bunların farkında mı bilmiyorum. Burada Alman bayrağı altında Sete'de yatıyorlar. Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü buraya bunların Türk olduğunu belirten en azından ya mezar taşları üzerine ya da Alman bayrağının yanına konulacak bir Türk bayrağıyla bunların varlığını herkesin haberdar edilmesi gerektiğine inanıyorum. Sete'den herkese selamlar. Şimdi görüntüleri bırakıp onların ruhuna birer Fatiha okumak istiyorum.